Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni videomla sizlerle karşınızdayım. Bugün sizlere vantilatör kurulumunu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir vantilatörümüz var. Vantilatör kurulumunu göstereceğim. Videomuza geçelim. Öncelikle parçaları göstereceğim. Sonra birleştirme yapacağım arkadaşlar. İlk önce böyle bir tane taburemiz çıkıyor. Vantilatörümüzün alt tarafı arkadaşlar. Sonra vantilatörümüzün ayak kısmı var arkadaşlar. Böyle şöyle gördüğünüz gibi alt tarafında böyle eğri çevrilen vida yeri var arkadaşlar. Bunu böyle açıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi size bunun montajını göstereceğim. İlk önce böyle vidayı açtığımız yeri tam tamburun ortasına oturtturuyoruz arkadaşlar. Böyle arkasını çevirip vida yerine oturtturarak sıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi tamburumu oturtturdum. Buradan ayakta bir açma vidası var arkadaşlar. Bu ayağı uzatmak için böyle boyunu uzatabilirsiniz. Sonradan tekrar sıkabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi motorumuza geliyoruz arkadaşlar. Pervanemizin motoru. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bunu da şöyle arkasında şurada vida yeri var arkadaşlar. Bu vida yerini gevşeterek böyle oturtturacağız arkadaşlar. Ayağımızın içine oturtturuyoruz. Sonradan vidayı sıkıyoruz arkadaşlar. Evet, biraz ayak uzun oldu. Şöyle indireyim size de gösterebilmek için. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra şöyle bir tane arka kafesimiz var arkadaşlar. Arka kafesimizi böyle oturtturacağız. Bunu şöyle vidası var arkadaşlar. Şöyle.
Evet, vidasını sıkıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar pervanemiz var. Pervanemizi takıyoruz. Dikkat edin, şurada gördüğünüz siyah mil var, iki tane arkadaşlar. Pervanemizdeki şu boşluktaki miller oraya oturmasına dikkat edin. Pervanemiz boşa dönmesin ve pervaneniz tam oturmaz arkadaşlar. Sola doğru çevirin. Şöyle arkadan tutarak sıkabilirsiniz iyice. Evet. Arkadaşlar şimdi ön kafesine geldi arkadaşlar. Ön kafesinde şöyle bir tane siyah çerçeve var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İki tane oturma yeri var. Bunu oturttururken dikkat edin arkadaşlar. Tam kafesin tutması gerekiyor ki kafes yani çalıştığı zaman düşmesin arkadaşlar. Şöyle güzelce biraz takmakta zorlanıyoruz arkadaşlar. Ama inşallah bu sefer olacak. Evet. Şimdi oturdu arkadaşlar. Oturttuktan sonra bu vida yerinden sıkıyoruz arkadaşlar. Tam sıksın diye. Evet arkadaşlar, iyice sıkalım. Tam oturduğundan emin olalım. Evet arkadaşlar, vantilatör kurulumumuz bitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.